Ve benim on beş saat önce aldığım ödemeyi görüyorsunuz arkadaşlar. üç yüz yirmi beş bin puan talep tutarı vermişim ve üç yüz yirmi beş T L'lik ödemem yapılmış, gönderildi olarak belirtilmiş burada. Bir kenarda gene de kontuda bir kenara gene de kontuda ekleyeceğim. Oradan da görebilirsiniz yapılan ödemeyi sizler de. Böylece daha rahat kullanırsınız. Arkadaşlar selamlar herkese. Bu videoda sizlere gene bir para kazanma sitesi göstereceğim. Hatta gene Türkiye'nin en aktif sitelerinden birini göstereceğim. Bu sitede iki yüz binden fazla üye var arkadaşlar. iki yüz altmış beş bin üyesi falan vardı ve baya bir aktif görevi var. Ve üç yüz yetmişlerde bir ve üç yüz yetmişlerde aktif görevi vardı arkadaşlar. E, takip etme görevleri olsun, uygulama indirme görevleri olsun. Yani birçok para kazanabileceğiniz görevler var. Bu siteden ödeme aldım. E, daha doğrusu zaten kullanıyordum siteyi, ödeme aldım. Bilerek ödeme yapılmasını bekledim, e, sizlere siteyi tanıtmak için. Ödeme yapıldı. Şimdi ben dekontla beraber ödeme geçmişini de göstereceğim zaten sizlere. Det- detaylı şekilde siteyi de göstereceğim. Videoyu kesinlikle dikkatlice izlemenizi tavsiye ederim. Böylece nerede ne yapacağım derdi olmadan direkt para kazanmaya başlayabilirsiniz ve kolayca ödeme talebi oluşturabilirsiniz. İster Papara ister I B A N, ister Papara ister I B A N ile ödeme alabiliyorsunuz zaten bu siteden. Evet, videoya başlamadan önce son videolarımda görüyorsunuz. Dikkatinizi çekecek bir video varsa onu da izleyebilirsiniz. Mesela şuradaki videomda gördüğünüz gibi sadece tek videoda elli bin takipçi atmışız. Ee, ilginizi çekerse bu videoyu da izleyebilirsiniz. Evet, şu an uygulamaya geldik arkadaşlar. Bu arada bu para kazanmanın hem sitesi var hem de uygulaması da var. Ben direkt uygulamadan göstereyim sizlere. Siz direkt e, isterseniz bilgisayardan kullanacaksanız siteyle giriş yaparsınız. Telefondan kullanacaksanız direkt uygulamayla giriş yapabilirsiniz. Ben şu an zaten siteden kullanıyordum sizlere göstermek için. için zaten uygulamadan da yükle yapacağım. Evet, şu an yükleye bastım. Ben zaten açıklama linkini ekleyeceğim. Oradan direkt giriş yapıp indirebilirsiniz uygulamayı. Şu an yükleniyor. Gördüğünüz gibi anlık olarak yüklendi. Evet, şimdi bizden kullanıcı adı ve şifremizi istiyor. Burada zaten kayıt ol butonu da var. Oradan direkt kolayca kayıt olabilirsiniz. Ben direkt kullanıcı adı ve şifremi geçiyorum şimdi. Evet, şu an uygulamaya giriş yaptık arkadaşlar. Burada gördüğünüz gibi şu an iki yüz altmış beş bin dört yüz yirmi üç üyesi var bu sitenin. Ve toplamda aktif üç yüz yetmiş iki tane görev var. Burada bin puan bir T L diyor. Ben bakiyemi çevirdiğim için şu an sıfır puanım var, görüyorsunuz. Hemen bakiye çekme, bakiye çekme geçmişine bakalım. Ödeme talebi bölümü burası. Mesela puan topladıktan sonra, görev yaparak puan topladıktan sonra bu ödeme talebi bölümüne geliyorsunuz. Ve benim on beş saat önce aldığım ödemeyi görüyorsunuz arkadaşlar. üç yüz yirmi beş bin puan talep tutarı vermişim ve üç yüz yirmi beş T L'lik ödemem yapılmış, gönderildi olarak belirtilmiş burada. Bir kenarda gene de kontuda bir kenara gene de kontuda ekleyeceğim. Oradan da görebilirsiniz yapılan ödemeyi sizler de. Böylece daha rahat kullanırsınız uygulamayı.
Burada gördüğünüz gibi ister e, banka hesabınızdan ister Papara hesabınızdan ödeme talebi oluşturabiliyorsunuz. Ödeme talebi oluşturma limiti yirmi T L. yirmi T L topladığınız gibi ödeme talebi oluşturabiliyorsunuz. İlk olarak görevlere gelelim. Burada mesela arkadaşlar e, takip etme görevleri var. Beğeni, abone olma görevleri var. Bu tarz görevler var. Ya da uygulamalara yorum atma görevleri. Yani böyle kolayca yapabileceğiniz görevler. Mesela bu görevler sekiz yüz elli puan veriyor. Ve bu görevlerin bir sınırı var arkadaşlar. Günlük gene e, sürekli yeni yeni görevler ekleniyor zaten. Şu an mesela bu e, görevi beş yüz kişi yapabilir ama dört yüz yetmiş dört kişi yapmış bile. Son yirmi altı kişi daha yapabilecek. Sonra bu görev ortadan kalkacak. Burada e, görevi yaptıktan sonra dosyaları seçerek kanıt atıyorsunuz. Mesela göreve e, gitmek için tıklayın diyor. Tıklayalım. Şu an göreve gittik gö-, gördüğünüz gibi. Bu Evet, şunu evet şu an sona kadar izledik mesela arkadaşlar. Bu şekilde sona kadar bu şekilde görevi yaptıktan sonra S S alıyorsunuz. Yani ekran görüntüsü. Daha sonra da bu bölümde gördüğünüz gibi dosyaları seç bölümü var. Buradan da kanıt olarak atıyorsunuz ve kanıt göndere basıyorsunuz. Daha sonra göreviniz inceleniyor ve sizin ve sizin puanınız artıyor. bin puan bir T L değerinde zaten söylemiştim sizlere. Burada mesela günlük bonus var. Her, her gün giriş yaptığınızda günlük bonus alabiliyorsunuz. Mesela yüz bedava puan geldi bize şu an. İsterseniz topladığınız e, puanlarla market bölümünden Google Play kodu da alabiliyorsunuz ya da P U B G'de U C alabilirsiniz. Ya da Ninal e, hesabınıza direkt hazır bakiye de alabilirsiniz. Arada bir mesela anketler de ekleniyor. Şu an anket yok ama aktif şekilde, ama fazlasıyla görev var. Direkt görevleri yapsanız da e, yeterli zaten. Bu da arkadaşlar hazır sitesi. Direkt e, bilgisayar üzerinden de kullanabilirsiniz bu siteyi. İster uygulama olarak ister site olarak. Ben zaten açıklama ikisinin de linkini eklerim. Evet, şimdilik videoyu burada bitirebiliriz. Hepiniz kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.